Merhabalar, bu videoda sizlere çalışanların işletmeye ait bağlılıklarından bahsetmek istiyorum. Çalışan bağlılığı dediğimiz zaman çalışanların kuruluşlarına, yöneticilerine, çalışma arkadaşlarına yaptıkları duygusal yatırım ve işe yönelik katılım ile motivasyon sağlamalarından bahsedebiliriz. İşe bağlı çalışan kişi kurum hedefiyle kendi hedeflerini uyumlu hale getirerek örgüt dinamiği açısından da önemli bir paya sahip olur. Literatürde işe bağlılık örgütsel etkinliğin ve bireyin motivasyonunun ana unsuru olarak görülüyor. Çok sayıda araştırma işe bağlılığın örgütsel bağlılık, iş tatmini ve iş performansıyla pozitif yönde ilişkili olduğunu ortaya koymuştur. Peki çalışanın işe bağlılığını ve kuruma aidiyetini artırmak için neler yapılmalı? Bunun için de açık ve etkili iletişim kurmak ilk sırada yer alıyor. Kariyer gelişimini destekleyen eğitimlere yer vermek, çalışanın fikrini, yorumunu, geri bildirimini önemsemek, çalışanın hem fiziksel hem de psikolojik sağlığına önem vermek, ekip ve takım olarak sosyal aktiviteler düzenlemek, özellikle doğum günlerini kutlamak. Bunlar çalışanın bağlılığını artıran etmenler. Peki bu duruma katkı sağlayacak olan liderin yaklaşımı nasıl olmalı? O da şu şekilde. Lider dönüşümcü bir özelliğe sahipse çalışanların ihtiyaçlarına ve gelişimlerine odaklanır. Böylece çalışanlar kendilerini değerli hisseder. Çalışanlarına ilham veren lider personelinin kuruma bağlanmasını sağlar. Çalışanların duygusal yönden anlayan ve empatik yaklaşan, duygusal zekaya önem veren içsel lider özellikle yönetici yine çalışanına aidiyetlik hissini yaşatır ve bağlılığını artırır. Katılımcı özelliğe sahip lider ise demokratik bir tutumla çalışanların görüşlerine önem verip karar süreçlerine çalışanı da katarak birlikte hareket etmek duygusunu öne çıkarır. Bu gibi durumlar çalışanın aidiyetini artıran etmenlerdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.